Kızım sen oturmuyorsun sofraya.
Bırak nene. Onda öyle bir inat vardır ki acından ölse yemez.
Seni görünce iştahım kaçmıştır belki.
Kızım, etme böyle. Karışmak bize düşmez elbet. Ama karı koca arasında olur böyle şeyler. Hem sonra boşuna dememişler, karı koca arasına şeytan bile girmez diye.
O bana şeytanın aklına gelmeyecek kötülükler etti. Kocam falan değil o benim.
Nasıl? Kızım sen evlenmedin mi? Düğünün oldu dedi ya Melike.
Sahte düğün.
Tövbe estağfurullah. Kızım, bu nasıl iş?
Reyyan yeter.
Ne yeter? Yalan mı söylediklerim? Kalk git işte, ne diye duruyorsun burada?
Sen varsın.
Laf da anlamıyor. Dede.
Evlat, bu nasıl iş? Bak, biz senin kızın kocasısın diye buyur ettik sofraya. Ben evimde böyle şey istemem.
Şimdi dedeciğim, bizim Reyyan'la meselemiz ayrı. Ama burası senin evin. Hanımın bana kapıda tanrı misafiri diyordu. Eğer sen Allah'ın sofrana gönderdiği misafiri evinden kovacaksan ben gideyim.
Ne diye ısrar ediyorsun hala? İstemiyor işte dedem seni.
Yok. Oğlan doğru söylüyor. Ben soframa oturan misafir kovmam.
İyi. Ben giderim o zaman.
Reyyan!
Gülüm nereye?
Reyyan Allah'ını seviyorsan bu saatte nereye gideceksin?
Gelme peşimden.
Ya saçmalama! Reyyan!
Düş yakamdan artık.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun? Bırak.
Nereye gideceksin?
Senin beni bulamayacağın bir yere.
Benim seni bu dünyada bulamayacağım hiçbir yer yok. Ben sana ne dedim? Bundan sonra sen nereye, ben oraya. Artık bizim kaderimiz bir, anla.
Bunlar bal gibi sevdalı.
Seni vurduğum gün kurtarmayacaktım. Bırakacaktım ki orada ölecektin. Senin arkana bakmadığın gibi ben de bakmasaydım keşke. Git Miran, yine arkana bakmadan git. İstemiyorum çünkü seni.
Sen buradayken ben nereye gideyim?
Evine. Evine git.
Benim gidecek hiçbir yerim yok. Bana buradan başka yer yok. Anla.
Sen de anla. İstemiyorum ben seni. Senin yanında durmak da istemiyorum. Yanımda durmanı da istemiyorum.
Neden vazgeçtin evlenmekten?
Vazgeçmedim ben. Evleneceğim Azat'la. Çekil şimdi yolumdan.
Reyyan.
Çekil! Lan! Ah! Kalk üstümden. Kalk dedim sana, kalk.
Azat abi diyeceksin.
Azat diyeceğim. Azat diyeceğim, Azat. Ah! Ah! Anam ne oluyor? Çık!
Ne oldu?
Ah!
Ne oldu?
Hocam! Hocam! Ay akrep bu!
Akrep mi?
Çok zehirlidir bunlar.
Ah!
Tamam, tamam dur korkma. Bir şey olmayacak.
Ah!
Dayan. Dayan, geçecek. Senin canının bir damla acısına dayanamam ben. Lütfen dayan ne olur.
Dur oğul, telaşa verme. İçeri götür, içeri.
Ver musibet bu kızı mı bulur ya?
Yok, bir yanlışlık olmasın, ben hastaneye götüreyim.
İlacı vardır bizde. İlk defa başımıza gelmez. Biz burada bunlarla yaşarız. Hadi kıvrandırma kızı. İçeri getir.
Getir hele, getir.
Bırak beni Miran. İndir dedim, bırak. Of. Ya bırak. Of, indirsene.
Dur.
Dedem şimdi halledecek. Nenemle ilaç bulmaya gittiler kuzum.
Geçecek Melike deme. Eminsin ilaç faydasını gösterir. Ya yok. Ben hastaneye götürecektim. Ya ilaç faydasını göstermezse? Dur Reyyan kıpırdama. Bir şey hissetmeye başladın mı? Yok baksana. Ben hastaneye götüreceğim, bu böyle olmaz.
İlaç gelecek ya. Allah Allah. İstemem dedim. Uzak dur artık. Başıma ne geliyorsa senin yüzünden geldi.
Hele çekilin bakayım başından. İçeri.
Sen şunu versene. Ya kafandakini ver. Ben şu yaranın üstünü iyice sıkıca bir bağlayayım da. Dur tamam Reyyan tamam. Zehir daha yavaş yayılsın. Az daha sık dişini Reyyan.
Yapma oğul, yardım edeceğim diye yanlış iş etme. Öyle olmaz. Zehir vücuduna yayılacak. Sarsacak önce. Sonra ilaçla vücut zehri kendi atacak.
Peki ilaç yetecek mi dede? Götüreyim işte hastaneye. Bak ateşi de var.
Ateş basacak elbet. Kendini kaybedecek. Bunlara çare yok. Geceyi dar edecek ama vücut terleye terleye zehri atacak.
Sabah hiçbir şey kalmaz. Hele bir dinlensin biraz.
Ben sabaha kadar bekleyeceğim başında.
Yapacağım bir şey yok. İlacı verdik. Sabah bekleyeceğim.
Bekleyeceğim.
Git buradan.
Allah Allah. Bu nasıl bir inattır ya? Görüyorsunuz şu halde bile inatlaşıyor benimle. Gitmiyorum bir yere. Kalacağım işte. Ne yapacaksın?
Hadi biz sofrayı toplayalım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.